Kızı Melisa'nın annesi eski eşi Şeyma Subaşı'ndan boşanan Acun Ilıcalı ayrıldıktan kısa bir süre sonra Ayça Çağla Altunkaya ile yeni bir ilişkiye yelken açmıştı. Çift ne kadar ilişkilerini gözlerden uzak yaşamaya çalışsa da ikilinin özel hayatı gündemden düşmüyor. Acun Ilıcalı uzun bir süredir birlikte olduğu sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya ile dün nikah masasına oturdu. Dördüncü kez evlenen Acun Ilıcalı Esma Sultan Yalısı'nda mutluluğa yeniden evet dedi. Ilıcalı ile Altunkaya çiftinin nikah şahitliğini ise Esat Yontunç ile Ceren Kocakaplan üstlendi. Düğün töreninden yayınlanan ilk karelerde Ayça Çağla Altunkaya'nın duru güzelliği ve stili dikkat çekerken çiftin düğüne sürat teknesiyle gelmesi de oldukça konuşulanlar arasında yer aldı. Acun Ilıcalı ve Şeyma Subaşı'nın kızı Melisa 2013 yılında dünyaya gelmiş ve 2017 yılında anne ve babasının düğününe katılmıştı. 11 yaşındaki Melisa bu kez de babasının Ayça Çağla Altunkaya ile olan düğününe katıldı. Eski eşi Şeyma Subaşı kızının düğün hazırlığı esnasında Melisa ile görüntülü konuştuğu anı Instagram hesabından paylaştı. O anlar sosyal medyada gündem oldu. Melisa Ilıcalı geçtiğimiz yıllarda da annesinin düğününe katılmıştı. Mısırlı iş insanı Muhammed Alsalusi ile Fas'ın Marrakeş şehrinde nikah masasına oturan Şeyma Subaşı aynı yerde 2 gün süren düğün yapmıştı. Çiftin evlilikleri bir yılı doldurmadan sona ermişti.